Ülkemizde bin dokuz yüz doksan dört yılında yayınlanan Meksika yapımı Marimar dizisiyle ünlenen, daha sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ekrana gelen Rosalinda dizisiyle büyük çıkış yapan Thalia'nın son halini görenler gözlerine inanamıyor. Üstelik elli yaşında olmasına rağmen güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen başarılı oyuncu, fiziğiyle adeta gençlere de taş çıkartıyor. Ayrıca doksanlı yıllarda Rosalinda dizisini ilgiyle takip eden izleyiciler, Thalia'nın şimdilerde neler yaptığını ve nasıl göründüğüne dair sürekli de yanıt aramakta. İşte biz de bunun akabinde, bir dönem güzelliğiyle baş döndüren Rosalinda dizisinin başrol oyuncusu Thalia'nın şimdilerde neler yaptığını ve nasıl göründüğünü sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. doksanlı yıllarda büyük bir izleyici kitlesine sahip olan Meksika yapımı Marimar ve Rosalinda dizilerinin yıldızı Thalia elli yaşında olmasına rağmen güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Üstelik Thalia, elli yaşında olmasına rağmen fiziğiyle gençlere de adeta taş çıkartıyor. İsterseniz yıllara meydan okuyan güzel oyuncu Thalia'nın son haline geçmeden önce kendisini birazcık tanıyalım. Gerçek adı Thalia Sodi Miranda olan güzel oyuncu, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Meksika'da doğmuştur. Ayrıca, Latin Grammy ödüllü, Meksikalı Latin pop şarkıcısı, besteci, söz yazarı ve oyuncudur. Mezzo soprano sese de sahip olan Thalia, Latin müziğinin en güçlü vokallerinden biri olarak da kabul edilir. Çıkardığı albümlerden sonra Latin popunun en önemli temsilcilerinden biri olarak gösterilmiştir. Güzel oyuncu Thalia, yirmi yıllık uzun kariyeri boyunca on iki albüm çıkarmış ve altı dizide de başrol oynamıştır. Sayısız ülkelerde yayınlanan dizileriyle iki milyardan fazla kişiye ulaşmıştır. Meksika asıllı şarkıcı, yazar ve oyuncu Thalia, henüz dokuz yaşındayken başladığı kariyerine kazandığı birbiri ardına başarılarla tüm dünyanın tanıdığı bir isim olarak hayatına mutlu bir şekilde halen devam etmektedir. Şimdilerde elli yaşında olan ve güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen Rosalinda dizisinin başrol oyuncusu Thalia'nın, işte geçmişten bugüne muhteşemliğini halen koruduğunu kanıtlayan kareler.
Videomuzu izledikten sonra, Meksika asıllı şarkıcı, yazar ve oyuncu Thalia'nın son hali hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videomuzu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.